Merhaba, ismim Emre. 16 yaşındayım. Abimle müzede ziyaret saatleri kapandıktan sonra saklanarak geçirdiğimiz heyecan dolu bir geceyi anlatacağım. Onca güvenlik sistemine rağmen sistemde çok basit bir açık bulduk. Bulduk ama başımıza neler geldi neler. Bir cumartesi sabahı erkenden kalktım. Annem o gün teyzemde olduğu için bugün kahvaltıyı babam hazırladı. Nefis bir kahvaltıydı. Babam en az annem kadar güzel bir kahvaltı hazırlamıştı. Abimle birlikte iştahla kahvaltıya başladık. Sütümü içerken birden aklıma bu sütün saman yiyen bir inekten nasıl çıktığı düşüncesi geldi. Düşünmeye başladım. Koca inek ot yiyor, su içiyordu ve hayat umurunda değil gibi bir havası vardı. Ama çıkan bembeyaz süt harika bir şeydi. Bir imkanım olsaydı da ineğe sorabilseydim. Ya inek kardeş, sen ne yapmaya geldin dünyaya? Spor yapmazsın, okul okumazsın, arkadaşlarınla takılmaya çıkmazsın. İnek gibi yaşıyorsun. Herhalde inek de bana şunu söylerdi. Ya sen bunu nasıl söylersin? Şu buzdolabını aç bir bak. İçtiğin süt, yediğin yoğurt, peynir, sıcacık ekmeğin üzerine sürdüğün tereyağı, az önce ekmeğini bandığın sucuk hepsi benden çıkıyor. Daha fazla saymamı ister misin? Ben de yok yok bu kadar yeter derdim sanırım. Dalıp gitmişim. Babam bunu fark etti ve ne düşünüyorsun böyle Emre dedi hafif tebessümle. Baba, bu koca inekten bembeyaz süt nasıl geliyor dedim. Babam ve abim de bu soru karşısında şaşkınlıkla bana bakıyorlardı. Babam biraz düşündükten sonra felsefe dünyasını alt üst edecek bir şey söyleyecek gibi baktı ve ya ne bileyim evladım, iç işte sütünü dedi. Ben de kahvaltıma devam ettim. Kahvaltıma devam ediyordum ama düşünce bir kere akla geldi mi çıkmıyor işte. Bu sefer de yumurtamı soyarken bu ince kabuklu, ortasında sapsarı yuvarlağı olup dışı incecik bir kabukla kaplanmış bu yumurta tavuktan nasıl çıkabilir? Peki ya domatese ne demeli? Bu kıpkırmızı görünümlü, lezzeti ağzıma uygun, kokusu tam burnuma göre olan bu sulu sulu domates bize kupkuru topraktan nasıl çıkıyor? Oysa ki toprağa baktığımız zaman kırmızılık ve lezzet göremiyoruz. Mis gibi koku da yok. Biraz çekinsem de bunları da sofrada sordum. Babamla abim biraz düşündüler ama yine sanırım bir cevap bulamadılar. Daha sonra abim, nereden aklına geliyor bu tarz sorular? Seni bazen hiç anlamıyorum dedi. Anlaşılan bunun da cevabını bilmiyorlardı. Biraz daha bir şeyler atıştırıp odama çıktım. Abim üniversitede tarih bölümü okuyordu. Tarihi araştırmaları çok severdi. Ben de zaten meraklı ve araştırmacı biriydim. Bu yüzden abimle çok iyi anlaşırdık. Abim odama geldi ve bugün seni müze gezisine götürmeme ne dersin dedi. Cevabım tabii ki de evetti. Tamam, saat 4'te hazır ol dedi. Hazırlıklarımı yaparken düşündüm. Müze zaten saat 6'da kapanıyordu. Bir saatte yol vardı. Biraz daha erken gitmemiz daha iyi olmaz mıydı? Ama bunu abimi kızdırmamak için söylemek istemedim. Ve heyecanla saatin 4 olmasını bekliyordum.
Ve nihayet saat 4 oldu. Abim büyük bir sırt çantası hazırlamıştı. Bir saatlik bir müze gezisi için bu kadar büyük bir çanta fazla değil miydi? Bunu da sormaya çekindim ve yola çıktık. Bir süre sonra müzeye ulaştık. İçinde farklı farklı inanılmaz eserler vardı. Kılıçlar, padişah tahtı, savaştan kalma kalkanlar, bilmediğim yazıların olduğu eski kağıtlar. Acaba bunlar ne anlama geliyordu? Neden bu kadar kalabalık insanlar bunlara bu kadar çok ilgi gösteriyordu? Büyük bir merak içerisine girdim. Bu benim ilk müze gezimdi. Abim bu konuda tecrübeli birisiydi ve hemen rehberi çağırdı. Müzenin kapanmasına da bir saat vardı. Çok fazla süremiz yoktu. Başladık rehberle birlikte müzeyi gezmeye. Müzede dikkatimi çeken eski ve esrarengiz bir hırka yelek gördüm. Bu kimin hırkası acaba? Neden bu müzede diye sordum. Rehber pek oralı olmayarak eskiden yaşamış birinin işte dedi. Geçiştirdi. Bu cevap karşısında çok şaşırdım. Daha sonra bir kılıç gördük. Abimle elimize aldık, basit bir demir parçasına benziyordu. Pek bir anlam veremedik. Hurdacıya versek belki 5 lira bile etmezdi. Böyle bir müzede bu kılıcın ne işi vardı? Hemen rehbere sorduk. Rehber eskiden savaşta kullanılan bir kılıç işte dedi. Bu cevap bizi hiç tatmin etmedi. Sıradan bir kılıç olsa burada ne işi olabilirdi ki? Rehbere ne sorsak mırın kırın ediyor, geçiştirmeye çalışıyordu. Bazen abimin bildiklerini bile rehber bilmiyordu. Halbuki rehberlerin bulundukları müzelerde her şeyi ayrıntıyla birlikte bilmeleri gerekmez miydi? Bu adam neden bize soğuk davranıyor, bizi umursamıyordu? Bir süre sonra abim rehbere teşekkür etti, kendimiz dolaşmaya karar verdik. Müzenin kapanmasına da artık 10-15 dakika kalmıştı. Abime sordum, abi artık çıkmıyor muyuz? Abim gel benimle dedi. Bir köşeye geçtik ve hayatımın belki de en heyecanlı olacak gecesinin planını anlatmaya başladı. Hazır mısın Emre? Bu gece burada kalıyoruz. Şaşkınlıkla nasıl yani dedim. Şimdi bir yere saklanacağız ve görevliler gittikten sonra ortaya çıkıp bütün gece boyunca müzeyi gezeceğiz. Var mısın dedi. Bu da benim gibi meraklı bir insana sorulacak soru muydu? Tabii ki dedim büyük bir heyecanla. Şimdi anlamıştım abimin neden büyük bir çanta hazırladığını. İyi bir plandı. Çaktırmadan saklanacağımız yeri bulduk ve usulca geçip orada beklemeye başladık. Kalbim küt küt atıyordu. Ya bizi görürlerse, ya güvenlik gelirse dibimizden geçiyorlardı. Ayak seslerini bile duyabiliyorduk. Ve plan tutmuştu. Saklandığımız yerde bizi kimse bulamadı. Müzenin kapanmasına birkaç dakika kala artık hiçbir insan kalmadı ve kapıların kilitlendiği sesini duyduk. Ve artık yarın açılışa kadar buradaydık. Ne heyecan verici ama. Yarım saat sonra saklandığımız yerden çıktık ve heyecanla başladık gezmeye. Ama işler umduğumuz gibi gitmedi. Müzeyi dolaşıyorduk ama eserlerin ne anlama geldiğini bilmediğimiz için hayal kırıklığı yaşadık. Mesela bir taht gördük. Eski bir koltuğa benziyordu. Hurdacıya versek sanırım 50 lira anca ederdi. Tarihi eserlere bakıyorduk ama bir rehber olmadığı için ne anlamı olduğunu anlamıyorduk. Hal böyle olunca da biraz sıkıldık ve dinlenmeye karar verdik.
Bir köşeye oturduk, çantadan sandviçlerimizi ve içeceklerimizi çıkartıp yemeye başladık. Birkaç dakika sonra sesler duymaya başladık. Ama burada bizden başka kimse olmaması gerekiyordu. Hemen bir yere saklanıp olan biteni izlemeye çalıştık. Bize müzeyi gezdiren rehberdi bu. Yanında da birkaç arkadaşı vardı. Telaşları gözlerinden okunuyordu. Çaktırmadan onları dinledik ve anladık ki o rehber aslında rehber değil, hırsızmış. Demek bu yüzden bizi gezdirirken hiçbir şey bilmiyordu. Ve o hırsızlar yavaş yavaş müzeden eşyaları çıkarmaya başladılar. Abimle ne yapacağımızı bilemedik. İki kişi onlarla mücadele edemezdik ve abimle polisi aramaya karar verdik. Ama biz de müzede gizlice kalmakla yasak bir iş yapıyorduk. Ama onlar daha büyük bir yanlış yapıyorlardı. Ve abim gizlice polisi aradı. Saklandığımız yerde heyecanla polislerin gelmesini bekliyorduk. Bir yandan da hırsızlar eserleri çıkarmaya devam ediyordu. Her biri milyonlarca lira olan kültürümüze ait eserler gözümüzün önünde kaybolup gidiyordu. Polislerin hırsızlar gitmeden gelmesi gerekiyordu. Ve biz de bu sürede yakalanmamalıydık. Abim karanlıktan bir an bana çarptı. Ben de olayın heyecanıyla kısık bir ses çıkardım. Hırsızlardan biri sesi fark etti. O an hayatımın en korktuğum anı olabilir. Saklandığımız yöne doğru baktı ama neyse ki karanlıkta bizi fark etmedi. Ve tam o ilk gördüğümüz kılıcı da çıkartırlarken polisler geldi. Hırsızlar telaştan ne yapacaklarını bilemediler ve polisler onları kıskıvrak yakaladı. Biz de hemen ortaya çıktık. Polisler sizin burada ne işiniz var dediler. Yoksa hırsız muamelesi mi görecektik? Abim telefonunu göstererek polisi arayanın biz olduğunu anlattı. Biraz da utanarak müzedeki eserleri incelemek için bu gece burada gizlice kalma planı yapmıştık. Onun için buradaydık. Olayı gördük ve sizi aradık dedik. Polis amcalar bize çok teşekkür ettiler ve güvenlik kameralarını incelediklerinde olayın aslı ortaya çıktı. Meğer gündüz müzedeki rehber asıl rehberi o gün depoya bağlamış ve onun kıyafetlerini giyip çaktırmadan rehbermiş gibi gözüküp hırsızlık için müzenin kapanmasını beklemiş. Ve daha sonra polisler depodan asıl rehberi de kurtardı. Sonra polisler ve rehber bizi tebrik ettiler. Müzede gece vakti kalmamız ne kadar yanlış olsa da 100 milyon liralık büyük bir soygunu önlemeyi Allah bize nasip etmişti. Daha sonra müzenin müdürü geldi ve bizi tebrik ettikten sonra Atıf Bey, bu gençler büyük bir iş başardı. Onlara bu gece burada gizlice kalma amaçları olan müzeyi gezdirin ve merak ettikleri her şeyi onlara açıklayın. Açıkladıktan sonra da ellerine temizlik malzemelerini verin, müzemizi bir güzel temizlesinler dedi. Hafif bir tebessümle. Sanırım bu temizliği istemesinin sebebi izinsiz olarak müzede kalmaya çalışmamızın bir sonucu olarak söylemişti. Haksız da sayılmazdı bence. Abimle büyük bir mutlulukla tabii dedik ve artık hayallerimizdeki gezi bizi bekliyordu. Sonra başladık müzeyi Atıf Bey'le dolaşmaya. Çok keyifli bir gezi oluyordu. Hiç bitmesini istemediğim bir film gibi keyifle dinliyorduk. O gördüğümüz kılıç Büyük Padişah Fatih Sultan Mehmet'e aitmiş. İstanbul'un fethinde bu kılıcı kullanmış. Bizim o basit sandığımız kılıç aslında bir devrin kapanıp bir devrin açılmasını sağlayan bir antikaymış.
Ne kadar da değerliymiş. O gördüğümüz taht Osmanlı Padişahı 3. Selim'in tahtıymış. Gördüğümüz hırka ise Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ait olan hırkaymış. Vay canına! 1400 yıllık bir hırka. Zamanında Yavuz Sultan Selim o hırkanın Osmanlı'ya gelmesine sebep olmuş. Rehber anlatıyordu. Biz de şaşkınlıkla onu dinliyorduk. Ve artık orada anlamıştım ki sormam gereken soruları o soruyla alakalı, o soruyla ilgili bilgisi olabilecek insanlara sormam gerekiyormuş. Mesela araba ile ilgili bir problem olduğunda gidip doktora bunu sormayız. Araba tamircisine götürürüz. Hastalandığımızda da araba tamircisine değil, tabii ki de bir doktora gideriz. Demek ben de o kahvaltıda sorduğum soruları bu konuyla ilgili bilgisi olan birine sormam gerekiyormuş. Daha sonra abimle birlikte hızlı bir şekilde temizliğimizi de yaptık. Atıf Bey'e ve müze müdürüne çok teşekkür ettik. Ve abimle eve doğru yola çıktık. Ertesi gün kalktım ve ilk işim amcamın yanına gitmek oldu. Çünkü o çok bilgili bir insandı ve sorularıma cevap verebilirdi diye düşündüm. Ve başladım amcama sorularımı sormaya. Sonra amcam benim bu konularda daha iyi bilgi alabileceğimi düşündüğü Sözler Köşkü'ne yönlendirdi. Ben de daha önce YouTube'da birkaç videolarını izlemiştim ve atladım otobüse. Gittim yanlarına, beni çok iyi karşıladılar. Videoda gördüğüm Bestami abi de oradaydı. Gittim hemen yanına oturdum ve başladım sabah kahvaltıda babama sorduğum soruları Bestami abiye sormaya. Koca inek ot yiyor, su içiyor ama ondan tam ağzımıza uygun bembeyaz süt çıkıyor. Tavuktan ortası sapsarı, dışı bembeyaz kaplanmış, ince kabukla ambalajlanmış yumurta çıkıyor. Hatta o yumurtanın üstüne annesi oturunca o yumurta canlı ve sevimli bir civcive dönüşüyor. Topraktan lezzeti ağzımıza uygun, kokusu tam burnumuza göre olan domates çıkıyor. Bunlar nasıl oluyor? Lütfen bana anlatır mısın dedim. Bestami abi elbette dedi ve başladı konuşmaya. Öncelikle şunu bilmelisin. Nasıl bir müzeye gittiğinde o müzeyi tanıtan bir rehber olur. Müze yetkilisi o müzeye gelenleri bilgilendirmesi için onu görevlendirir. Aynen öyle de Allah dünyamızı yaratmış ve bize de rehber olarak peygamberler göndermiştir. Nasıl ki müzede görevli rehberler bizim sorularımızı yanıtlar, bize oradaki şeyleri en güzel şekilde anlatır. Peygamberler de aynı şekilde Allah'ın görevlendirdiği kişilerdir ve bize dünyadaki olayların ne amaçla gerçekleştiğini, bu dünyadaki görevlerimizin ne olduğunu, nereden geldiğimizi, öldükten sonra nereye gideceğimizi ve daha aklımıza takılabilecek birçok sorunun cevabını bize anlatır. Rehber olmadan bir müze nasıl anlaşılmıyorsa, peygamberler olmasaydı biz de dünyamızı ve içindekileri anlayamazdık. Senin soruna gelecek olursak, tüm bu yiyeceklerin tatları midemize göre, kokusu burnumuza göre, içerisindeki besinleri vücudumuza göre olmasıyla Allah bize şefkat ve merhametini gösteriyor. Yoksa inek bizi tanımaz, bilmez, tavuk da insanlara yumurta çıkarayım da yesinler diye düşünmez. Kuru toprağın da bizi tanıdığı, gördüğü, duyduğu yok. İnek, tavuk, toprak bunlar akılsız, şuursuz varlıklar. Akılsız bir varlık bu harika ürünleri veremeyeceğine göre O halde tüm bunları bize veren elbette bizi tanıyan, gören, bilen ve bizi seven Rabbimiz olan Allah'tır. İnek, tavuk, toprak gibi vesilelerle bize bu nimetleri veriyor. Ve bizden de bu nimetlerin karşılığında şükretmemizi, ona ibadet etmemizi istiyor. Teşekkürün en güzeli de namaz kılarak olur. Evet, bu cevap aklıma gerçekten yatmıştı. Oradaki herkese çok teşekkür ettim ve oradan ayrıldım. Evet arkadaşlar, hikayem burada bitti. Umarım hikayemi beğenmişsinizdir. Hadi bakalım, ben şimdi namaza, şükretmeye gidiyorum. Siz de gidin, olur mu? Bu arada kanalı beğenip diğer videolarımızı da paylaşın ki videolarımızı herkes duysun. Görüşürüz.